Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce kanalımızda incelemiş olduğumuz Funded Next'ten bahsedeceğiz. Birlikte birkaç işlem yapacağız. Videoya geçmeden önce Funded Next'e kayıt olurken Crypto Online on kupon kodunu kullanarak yüzde on indirimli bir şekilde yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca de Funded Next'in artı eksi özelliklerini birlikte inceleyelim isterseniz. Hadi videoya geçelim. İsterseniz kısaca fundednext nedir ondan bahsedelim. fundednext bir fon firması arkadaşlar. Belli bir ücret karşılığında belli bir miktara kadar fon alabiliyorsunuz. Şu anda üç yüz bin dolara kadar fon sağlıyorlar ve forex pair'leri üzerinde ticaret yapabiliyorsunuz. İsterseniz Funded Next'in biraz olumlu özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Funded Next'i şu anda ben de aktif olarak kullanıyorum. Benim en sevdiğim özelliklerinden birisi aşamaları geçerken geçtiğiniz aşamalardaki yapmış olduğunuz tutarın yüzde on beşini kadar sizlere iade ediyorlar. Bence bu çok önemli bir özellik. Ben de şu anda aktif olarak kullanıyorum ve aşamaları geçerken sadece aşamaları geçmiş olmuyorsunuz ve almış olduğunuz karların yüzde on beşini sizlere iade ediyorlar. Aşamaları geçerken herhangi bir zaman limiti yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman geçebilirsiniz aşamaları. Bence bir diğer özelliklerinden bir tanesi de bakiye bazlı düşüş arkadaşlar. Bakiye bazlı düşüş, şöyle örnek vermek gerekirse on bin dolarlık bir hesap aldığınızı varsayalım. İstemiş olduğunuz kar yapın üzerine tekrardan on bin doların yüzde onu kadar düşüş yapabilirsiniz. Yani örnek veriyorum on bin dolara on bir bin dolar yaptınız. Bakiyeniz tekrar dokuz bin dolara geldiğinde hesabınız aktif olmuyor. Çok önemli bir özellik bence. Bakiye bazlı düşüşlere dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük maksimum yüzde beş, totalde de maksimum yüzde on kayıp edebilirsiniz. Bence Forex'te önemli özelliklerden bir tanesi de spread arkadaşlar. Alımla satım arasındaki fiyat farkı. Spread ne kadar çok olursa o kadar scalp yapmanız zor oluyor. Ve spread ne kadar çok olursa işlemi açtığınız anda o kadar eksi zarar görüyorsunuz. Ve bazen front run da yiyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, spread'i büyük bir pair'e girdiniz. Çok fazla bir spread var fiyatın arasında. Fiyat atmış olduğunuz emiri almadan tekrardan yukarı veya aşağı düşebiliyor. Bunlar önemli şeyler. Düşük spreadler var ve küçük komisyonlar var. Sadece Forex firmasında bir lotta üç dolarlık bir komisyon var. Bence bu en düşük komisyonlardan bir tanesi şu an için gördüğüm. Ayrıyeten de endekslerde hiç komisyon yok. İsterseniz sıfır komisyon endeks trade edebilirsiniz. Spreadleri kontrol etmek için ana sayfalarında belirtmiş oldukları meta trader beş ve meta trader dörtte hesaplar bulunuyor. Bu hesaplara girip spreadleri kontrol edebilirsiniz. Gündüz hacmin olduğu saatlerde kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü gece saatlerinde, Türkiye saatlerinde çok fazla spread olabiliyor. Çünkü hacim olmuyor ve bundan dolayı spreadler yükseliyor. Bu sizi yanıltmasın. Gündüz hacmin olduğu saatlerde spreadleri kontrol ederseniz düşük olduğunu göreceksinizdir. Evet arkadaşlar, isterseniz burada da Funded Next'in modellerinden bahsedelim. Bu yeni bir model, Stellar Challenge. İsterseniz bunu bir kontrol edelim. Benim şu an aktif olarak kullandığım Stellar Challenge. Burada kendi bütçenize göre fonları seçebilirsiniz. altı bin dolar en düşük, iki yüz bin dolara kadar yönetebiliyorsunuz. E, altı bin dolarlık fonun ücreti şu an için elli dokuz dolar. iki yüz dolarlık fonun ücreti şu an dokuz yüz doksan dokuz dolara kadar alabiliyorsunuz. Ayrıca de Crypto Online on koduyla da yüzde on indirim şekilde alabilirsiniz. Şöyle genel olarak baktığımız zaman başta da bahsetmiş olduğumuz gibi bir Stellar Challenge görebiliyorsunuz. Ha, bu arada MetaTrader dört ve MetaTrader beş olarak iki tane seçenek sunuyor sizlere. Ben beş kullanıyorum. dört ile beş arasında herhangi bir fark yok. Sadece arayüzü beş daha bence iyileştirilmiş. Hoşuma gidiyor. Sadece o yüzden kullanıyorum. Ama dört de kullanabiliyorsunuz tabii ki. Ayrıca burada swap ve swap free account'lar var. Swap bir gecede işlemde tutmuş olduğunuz, tutarken ödediğiniz para. Swap free account'un olması çok güzel. Örnek veriyorum, gece işlem taşıdığınız zaman bu ücretsiz oluyor arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bir aşamalı burada kendinize göre seçebiliyorsunuz. Tek aşama olan hesaplar bulunuyor veya iki aşamalı hesaplar bulunuyor. Şu an aktif olarak kullandığım benim iki aşamalı. Yani birinci aşamada yüzde sekiz benden kar hedefi istiyor. İkinci aşamada yüzde beş istiyor. Ayrıca burada totalde yapmış olduğunuz yüzde on üçlük kısmı da sizlerin yüzde on beşe kadar iade ediyorlar. Boşuna kar yapmış olduğum diye düşünmeyebilirsiniz. Maksimum günlük yüzde beş, totalde de maksimum yüzde on kayıp limiti var. Bunların hepsi bakiye bazlı düşüş. Yukarıda bahsetmiş olduğum gibi balance based olarak geçiyor. Yani bakiyenizin ilk baştaki altı bindeki yüzde on hesaplanıyor. Bunun üzerine yapmış olduğunuz karlar bundan düşmüyor arkadaşlar. Herhangi bir zaman limiti yok bahsetmiş olduğumuz gibi. Minimum trading days, yani en az beş gün işlem almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bir elli binlik hesap aldığınızı varsayalım. Siz bunu ilk günde geçtiniz aşamasını, bunu geçtiniz. Yani yüzde sekiz kar hedefine ulaştınız. Fakat dört gün daha trade atmanız isteniyor sizden. Yani bunu çok küçük lotlar, sıfır nokta sıfır bir lot açıp o günü kapatıp bunu iki, üç, dört, beşe kadar tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok aslında önemli bir özellik değil. Ama en az beş günlük bir trade etmenizi istiyor sizden. Komisyonlara baktığımız zaman komisyonlarda F X pair'lerinde üç dolar ve endekslerde de herhangi bir komisyon almıyor arkadaşlar sizden. Yani endekslerde çok rahat bir şekilde scalp yapabilirsiniz bu konuda. Kar dağılımı yüzde doksan kadar gösteriyor. yüzde doksan örnek veriyorum, aşamaları geçtikten sonra elli bin dolarlık bir fona sahipsiniz. elli bin dolarda yapmış olduğunuz herhangi bir karın, yani bin doların örnek veriyorum, yüzde doksanını size iade edip yüzde onlarını kendilerine alıyorlar. Yani bin dolarlık bir karınızla dokuz yüz doları sizlere iade ediliyor arkadaşlar. Bence bir diğer özelliklerden bir tanesi de tekrardan indirim alabilmeniz. Örnek veriyorum, bir hesabı aldığınız ve herhangi bir aşamada takıldınız. Birinci veya ikinci aşamada takıldınız ve günlük veya bütün limiti aştınız. Yani yüzde beşi de aştınız, yüzde onu da aştınız ve hesabınız artık kullanılmaz hale geldi. Ayrıca sizlere bu almış olduğunuz hesap üzerinden yüzde on indirimli bir şekilde tekrardan hesabınızı aktif edebiliyorlar o aşama içerisinde. Örnek veriyorum, ikinci aşamada kaldıysanız tekrardan ikinci aşamayı sıfırlayabiliyorsunuz bu fiyatı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aktif olarak kullandığımızı söylemiştik. Şu anda benim elimde elli bin dolarlık bir hesap var. Yaklaşık dokuz gündür trade ediyoruz ve şu an için iki bin yedi yüz, üç binde aslında bugün bir işlem aldık. O da zarar yazmış sanırım. Bakalım ona. Evet, bugün almış olduğumuz işlemde üç yüz dolarlık bir zararımız var. Evet arkadaşlar, ilk aşama için dört bin dolarlık bir kar hedefi istiyor ve bizim de şu an iki bin yedi yüze kadar ulaşabildik. Forex üzerinde e, gün içerisinde trade atıp bunları yükseltmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar zaten yirmi beş tane trade attık. bire iki R oranımız var. yüzde elli altı win rate'e sahibiz. Aşağıda da almış olduğunuz işlemleri görebiliyorsunuz.
Evet, ayrıyeten de FundedNext Temmuz ve Ağustos ayları için bir yarışma düzenliyor arkadaşlar. Büyük ödül yarışmalar. İsterseniz ödüllerini kontrol edebilirsiniz ana sayfalarından. Şu an için Temmuz'unki devam ediyor fakat Ağustos'a kayıt olmadıysanız hesap açıp kayıt olabilirsiniz buradan. Sizlere yüz bin dolarlık bir hesap veriyorlar ve bir ay içerisinde trade atmanız isteniyor. Yapmış olduğunuz karla girmiş olduğunuz sıralamaya göre sizlere bir ödül dağıtıyor arkadaşlar. Denemek isterseniz de Ağustos'un yarışmasını kaçırmanızı istemem arkadaşlar. En son gün otuz bir Temmuz'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Katılabilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar, isterseniz sizlerle beraber birkaç işlem açalım ve işlemlerin nasıl açıldığına dair bir kısa bir bilgilendirme olsun. Ben genelde işlemlerimi telefon üzerinden açıyorum ama ayrıyetten de FundedNext'in kendi uygulaması üzerinden girip buradan da işlem açabiliyorsunuz bilgisayar üzerinden. Evet arkadaşlar, örnek veriyorum bir işleme girmek istediniz. Yani bu işleme şu anda ben short bakmak istiyorum diyelim. Evet arkadaşlar, isterseniz buradan da yeni emir oluştur kısmından emir veya direkt piyasa market emrinden girebiliyorsunuz. Hem market emri atalım hem de piyasa emri olarak da anlamanız açısından. Örnek veriyorum ben bu pair'e short girmek istiyorum. Ortalama fiyatı şuradan girmek istiyorum. Direkt burada seçebiliyorsunuz. Buradan short girmek istiyorum. Stopumu da buraya koymak istiyorum diyelim. Evet, buradan da ayrıyetten de fare üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Kar al kısmını da bir altmış beş yüz kısmını yazalım isterseniz. Buradan da ayarlanabiliyor. Tekrardan da bu şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, emri bu şekilde ilettiğiniz zaman emir burada iletildiği görüyor. Fiyat tekrardan buraya geldiğinde, buraya düştüğünde bizim emrimiz çalışıp kar almış olacağız veya yükselip buraya kadar geldiğinde de stop olup çıkacağız işlemimizden. İsterseniz ayrıyeten de direkt market emri oluşturalım sizler için. Evet, direkt buradan da market emri olarak girebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum sıfır nokta sıfır beş tekrardan girelim. Lotumuzu ayarlamış olduğumuzu düşünerekten. Ben direkt buradan long girmek istiyorum diyoruz. Direkt buy, buy market şeklinde girdiğiniz zaman direkt şu an anlık olduğu fiyattan alım yapar direkt arkadaşlar. Deneyelim isterseniz. Evet, şu anda spread olduğu için alımımızı bize buradan verdi. Ortalama spread yedi olduğundan dolayı veya beş olduğundan dolayı biraz aşağıdan, fiyat aşağıda olsa bile yukarıdan alıyor şu anda. Eksi otuz cent zararımız var. İsterseniz buradan da stop mesafesini koyup açık işlemi de buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan işleme çift tıkladığınız zaman zarar durdur kısmından tekrardan stoplarınızı ve T P'lerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pozisyon direkt zarara gittiği zaman otomatikman burada şu anki fiyattan, yani sıfır elli üç cent zarar var şu an için. sekiz. Direkt buna bastığınız zaman işlem otomatik olarak kapatıyor arkadaşlar. Veya kar al zarar durdur kısmında tekrardan emir verirseniz fiyat oraya geldiği zaman tekrardan kapatıyor. Ben bir stop koyalım buraya. Kar al kısmı koyalım isterseniz. T P noktamızı belirleyelim. Bu şekilde bir işlem yapmış olduk arkadaşlar. Tabii bunlar örnek işlemlerdir. E, gün içerisinde bakmış olduğunuz grafiklerde, bakmış olduğunuz seviyelere geldiğinde daha detaylı işlemler alabilirsiniz. Tamamen örnek için yapmış olduğumuz işlemlerdir arkadaşlar bunlar. Evet, buradaki oklardan da giriş çıkış işlemlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha önceden burada işlem aldığınız, burada kapattığınız gibi gözükebiliyor. Swap free account alırsanız arkadaşlar gün içerisinde işlem taşıyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum uzun vadeli trade ediyorsunuzdur. dört saatlik grafiklere bakıyorsunuzdur ve buradan bir yerden fiyatı almak istemişsinizdir. Fiyatın buraya gelmesi birkaç gün sürebiliyor veya belki bir haftalık trade ediyorsunuzdur. Bir hafta boyunca işlemi tutmak istemişsinizdir. Yani buralardan bir yerden short almışsınızdır ve işlemi taşımak istiyorsunuzdur. Swap free account olduğu için arkadaşlar gün taşıma ücreti ödemiyorsunuz. Yani her gün taşımış olduğunuz işlem için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ve gün boyu sadece zararınız, karınız bu işleme ait oluyor. Ekstra bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar geceleri.
Çünkü her gece on ikide ayrıyetten de swap ücreti ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Swap free account alırsanız da ücretten kaçınmış oluyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik eğer uzun vade trade ediyorsanız. Veya uzun vade etmeseniz bile bence swap free almanızı tavsiye ederim. Çünkü gün geliyor bazen bir günde olsa işlem taşımak zorunda kalıyorsunuz ve bazı pair'lerin swapları çok yüksek olabiliyor. Gereksiz bir ücret ödemiş olmazsınız arkadaşlar. Eğer doğru yöndeyseniz, ters yöndeyseniz de size ödeniyor fiyatlar. Çok detaylı bilgiye sahip değilseniz bu konuyla ilgili bence direkt swap free account alıp kendi trade'inize bakabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bugünkü kayıp limitini ne zaman sıfırlanacağını, yani günlük kayıp limiti gün boyu sıfırlanmıyor. Yani günün sonunda sıfırlanıyor. on bir saat yirmi beş dakika sonra sıfırlanacakmış şeklinde burada bir geri sayım var arkadaşlar. Yani benim bugünkü kayıp limitim iki bin yüz doksan dolar. Total limitimde kayıp limitim de yedi bin yedi yüz dolar. Bakiye bazlı düşüş olduğu için total limitim yüzde onu beş bin yapıyor hesabın. Totalde iki bin lira kar ettiğim için benim bu iki bin de harcama hakkını sunuyor bana. Yani elli iki bin üzerinden yüzde on hesaplamıyor ve totalde ilk başta almış olduğumuz miktardan hesaplıyor arkadaşlar. Bugünkü kayıp limiti de iki bin yüz dolar. Yani isterseniz hesabı yönetirken bu sayfayı sürekli göz atın eğer tehlikeli işlemler açıyorsanız. Çünkü bu iki bin yüz doları geçtiğiniz zaman otomatik olarak hesabınız aktif olmayacaktır. Yani trade atamayacaksınız ve tekrardan yeni hesap almak durumunda kalabilirsiniz. Bunu gün boyu isterseniz kontrol edebilirsiniz ama çok riskli trade atmıyorsanız, yani riskli işlemler almıyorsanız veya stoplu bir şekilde ilerliyorsanız, kayıp miktarınızı biliyorsanız çok da burayı kontrol etmenize gerek yok arkadaşlar. Son olarak isterseniz ücret çekimlerine gelelim arkadaşlar. Kar yaptığınız zaman otomatik olarak burada, e, çekim kısmından hesabınızın karı burada yazacak arkadaşlar. Şu an için herhangi bir miktar yazmıyor burada fakat yazdığı zaman burada yazan tutarı isterseniz Tether aracıyla alabiliyorsunuz. Hesabı ben de yeni aldım. İlk defa şu anda aşamaları beraber geçmeye çalışıyorum. Aşamaları geçtikten sonra almış olduğumuz karları yeni videolarda göstermek isterim arkadaşlar sizlere. Şu an için ilk aşamadayız ve ilk aşamanın belli bir kısmını kat etmiş durumdayız. dört bin dolara kadar ulaştığımız zaman ilk aşamaya geçeceğiz. İkinci aşama için de iki bin beş yüz dolar kadar bir kar hedefi var bizler için. Hesabın başına bahsetmiş olduğumuz reset işlemini de top up reset kısmından eğer herhangi bir aşamayı ihlal ederseniz buradan özellikle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Leaderboard kısmında da şu an için aktif paralarını çeken insanların sıralamalarını görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum altı binlik hesabında yedi bin iki yüz dolara kadar çıkarabilmiş ve bin iki yüz dolar kadar bir kar çekmiş. Totalde yüzde yirmi kadarlık bir kar hedefiyle kar çekmiş arkadaşlar. Bunlar şu anda FundedNext'i kullanan kullanıcılar. elli bin dolarlık hesabı altmış bin dolarlık yapmış ve on bin dolar kadar bir kar çekmiş. Kar yaptınız. iki hafta sonra o yapmış olduğunuz karı çekebilme hakkınıza sahip oluyorsunuz. Yani iki hafta boyunca kar yapabiliyorsunuz. iki haftadan sonra çekmiş olduğunuz karı alıyorsunuz ve tekrardan hesabınız elli bin dolarsa elli bin dolara geliyor. Tekrardan bir iki hafta daha kar yapmaya devam ediyorsunuz. Ancak şöyle bir özellik var arkadaşlar. İlk başta aldığınız zaman ilk fona ulaştığınızda ilk karınızı bir ay sonra çekebiliyorsunuz. Çektikten sonraki bir aydan sonra iki hafta, iki hafta, iki hafta o şekilde devam ediyor. Sadece ilk çekiminiz bir ay sonra oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda FundedNext'ten bahsettik. Aklınıza takılanları yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.